Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Çınar Kaplan. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video yapmaya karar verdim. Videomuzun amacı arkadaşlar Aternos'a dünya dosyası atma. Aternos yani Minecraft'taki dünyanızın dosyasını Aternos'a sunucunuza atabilme yani. Bu çok önemli. Hani oynadığınız oyunu yani şehir falan kurduysanız kaybolmasın diye bunu yapmanız mı daha mantıklı. Onun için dediğim gibi bugün bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben bir tane sunucu açtım. Bu sunucu abi gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi geldim dosyalar kısmına. Ama dosyalar kısmına da atabilirsiniz isterseniz ama dosyalar kısmına attığınızda pek olmuyor. Onun için dünyalar kısmına gelmeniz lazım. Burada yükle diye bir buton var, yani buna tıklayacaksınız. Bakın benim dünyam hazır. Yani ben bu dünyayı atacağım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz dünyayı açacağım. Ama ondan önce benim yazılımımın tam olması gerekiyor. Bir önceki videoda dediğim gibi ben şimdi sürümü değiştireceğim. Mod bende mod olduğu için yani dosyamda 1.12.2 forge yapıyorum. Bir dakika bekleyin. Aynen 1.12.2 forge yapıyorum. Bunu evet diyorum abi, tamam. Buraya gelip ondan sonra arkadaşlar şunu yapmam gerekiyor. Minecraft dosyasının arkadaşlar Saves bölümü var bakın. Altta Saves'ı gördüğünüzde bir sürü dünya dosyası var. Adına dikkat edin çünkü Minecraft'ın ana yani ana Minecraft'ın şu ana şeyinde bir onu da göstereyim. Dünya dosya adları var mesela. Bu dünya dosya adlarına dikkat edin çünkü o dünya dosya adları çıkıyor yani. Bir de bunu kopyalamanız gerekiyor. Onu da göstereceğim kopyalamayı nasıl yapacağınızı. Yani yoksa öteki türlü almaya kalkarsanız bu sefer Minecraft'taki dünya dosyanız gider. Onu da göstereceğim. Yani her türlü yani kârda olacaksınız. Göreceksiniz biraz sonra. Bu şey olmuş olacak. Yalnız bilgisayarınız çok iyi bir bilgisayar değilse kaldırmayabilir. Çünkü fazla dosya attığınız zaman bilgisayar şey olmaya başlıyor. Onu da söylemiş olayım. Hazırsanız bekliyoruz. Şimdi açılacaktır Minecraft. Mojang geldi ekranı. Şimdi hazırsanız ana şeyine girelim. Evet, single player yazısına gelin. Şimdi bakın burada bir sürü dünya şeyi var. Bunlarla bunların eşit olması gerekiyor. Bakın benim dosyam Çınar Yusuf küçük harflerle yazılmış. Yani buna tıklayacağım. Eğer bunu seçseydim bu olacaktı. Yani bunlara dikkat edin. Bunlar ana şeyinde gözüküyor zaten. Şimdi geldik bunu nasıl kopyalayacağınız arkadaşlar. Kesinlikle buna çok dikkat edin. Çınar Yusuf'a basıp buradan arkadaşlar özelliklere gelip ay, özellikler değil, pardon. Çınar Yusuf'a basıp buradan daha fazla seçeneğe gelin ve burada kopyala bölüm var. Buna basacaksınız arkadaşlar. Buna bastıktan sonra gelip buraya atıyorsunuz. Ben de kopyalanık. Şimdi geldik ise bunu nasıl yapacağınıza, burayı kapamıyorsunuz. Burası kalsın. Şimdi geldik bunu nasıl aktaracağınıza. Burada arkadaşlar dünya dosya bölümü var. Buraya gireceksiniz ve klasöre basacaksınız. Eğer zip'e basarsanız bayağı uğraşmış olursunuz. Ben buna tıkladığım zaman benim bütün dosyalarım aktarılmış oluyor. Bakın 103 dosya yüklensin mi bu siteye yazıyor. Ve sunucuyu başlattığınızda dünyanızdaki bütün şeyler buraya gelecektir arkadaşlar.
Eğer dünya dosyasından bunu yapamıyorsanız dosyalar bölümünden bakın burada World var. Buradaki, pardon, bu değil. Yani benim başka sunucumda World, yani World'e hani şu şeyi atmanız gerekiyor. Yükle deyip klasöre gelip bunu atmanız gerekiyor. Bakın bunu attıktan sonra arkadaşlar, yani bunu daha doğrusu yükledikten sonra içine ben bunu yükle dedikten sonra bakın 103 dosya yüklendikten sonra bunların hepsini, buradaki dosyaların hepsini kopyalayıp buraya, yani dosyaların önüne atmanız gerekiyor. Buraya, buranın içine değil, dosyanın önüne atmanız gerekiyor diyerek o zaman oluyor. Yani bu da videomuz da bu şekildeydi. Başlattığınızda zaten sunucunun açılır. Dediğim gibi videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi video beni takip edip kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Videom bu kadardı. O zaman görüşmek üzere. Bye.